Zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Birinci videomuzda küçük Z harfini, ikinci videomuzda ise büyük Z harfini yazmıştık. Bu videoda ise size bir satır büyük ve küçüğü aynı anda yazmaya çalışacağım. Bakın küçük bir, büyük bir. Yazımı aynı. Tek farkı sığdıkları alan. Onun dışında yazımlarında herhangi bir farklılık yok. Yazım yönlerinde de herhangi bir farklılık yok. Bakın bu şekilde yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aşağıya yazalım bir tane. Bakın bu şekilde yazdım yine. Şimdi ben bir tane yazayım şuraya. Bir tane büyük yapalım. Evet, bir tane küçük. Bir tane büyük. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.